Ta ki bu hizmet-i kudsiyede bulunanlar ciddiyetlerinde, hizmetlerinde sebat etsinler.
Demek ki ciddiyet ve hizmette gevşeklik oldu mu, bu noktada kusur oldu mu, affedilmiyor ve ona ceza geliyor. Şefkat tokadı geliyor. Ciddiyet ve
Hizmetlerinde.
hizmetlerinde. Yani bir hizmet lazım geliyor. Sen küçük görürsün onu. Yani ehemmiyet vermezsin yani. <clears throat> Ama bilmezsin ki o hizmet çok ehemmiyetlidir. Onu ihmal edersin, ceza gelir. Veya ciddiyetin, yani e, hizmeti ciddiye almamak, gevşeklik, e, laubalilik, efendim e, olur olmaz yerde mesela dergahta, şeyde, e, kaldığın yerlerde vesairede böyle tabiri amiyane ile sululuk, böyle şey, gevşeklik, şeylik, bunlar ceza getirir. Ciddi olmak lazım ve hizmete ehemmiyet vermek lazım. Hizmetle ilgili her şey mühimdir demek lazım ve ona göre davranmak lazım. Aksi halde ceza geliyor. Bir de neydi? Bir tokadı niye yiyor dedin?
Ee, şefkat tokadıyla normal tokat arasındaki.
Hmm. <clears throat> Normal tokat <clears throat> yani fiili tokadın dışında manevi tokat, e, zecir tokadı var, şefkat tokadı var. Yani kusuru büyük. E, büyük yanlış yapmış. Kasten büyük yanlış yapmış. O hizmetten uzaklaştırılır o adam. Ona bir sebeple Cenab-ı Hak onu hizmetten uzaklaştırır. Bizim bir arkadaş vardı, güzel bir tabiri vardı. Risale-i Nur hizmeti demirci körüğüne benzer diyordu. <clears throat> Pas tutmaz, kir tutmaz. Demirci körücü, körüğünü biliyor musun? Böyle. O demirci körüğü şimdi vantilatör koymuşlar. Püf, üfürüyor. Önce öyle değildi o. Önce böyle iki kanatlı, böyle körüklü hava veriyordun ocağa. Onu da yaptım yani ben epeyce çalıştım da. Bakırcılıkta. O şimdi o e, daimi üfürüyor o. Püf, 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 üfürüyor. Dolayısıyla borusunda hiç pas kir tutmaz yani o. Ne varsa atıyor dışarı.
Risale-i Nur hizmeti de öyledir. Sabreder, biraz geniş tutar, biraz sen zannedersin ki kimse ilgilenmiyor, İşte yaptığımız yanımıza kalıyor ama öyle bir yakalarsa fena eder. Bir de yakaladı mı fena ediyor. Bir şefkat tokatı var, işte hafif yanlışlara, bilmeden yapılan yanlışlara, bilerek yapılan yanlışlara. Ama bir de ağır işler var ki mesela birisi işte e, şey Seyrani Üstad'ın kalbini kırmış. Hazreti Üstad'ın kalbini kırmış. Beni cidden incitecek bir mektup yazdı diyor. Eyvah, bu talebemi kaybettim diyor. Ve bir daha da Nur dairesine giremiyor o adam. O kendine göre şeytan ona bazı şeyler süslü gösteriyor. Çıkıp gidiyor. Hizmetten kopuyor yani. Zecir tokadı. Evet.